Merhaba, ben Müjde Elmas. Ne sandına? Hoş geldiniz. Bugün geçtiğimiz haftalarda ne yazık ki sağlık problemleri nedeniyle futbolculuk kariyerini sonlandırmak zorunda kalan Agüero'nun kariyerinden ve basın toplantısındaki duygusal anlardan bahsedeceğiz. Çocukken çok sevdiği bir çizgi film sebebiyle dedesi tarafından Kun lakabı takılan Arjantinli yıldız iki bin on dört yılında FourFourTwo'ya verdiği özel röportajda çocukken sokakta koştuğumda etraftan sürekli silah sesleri gelirdi diyerek bizlere doğduğu yerin ne kadar güvenli bir atmosfere sahip olduğuna dair ipuçları veriyordu. Arjantin'de Buenos Aires'in La Matanza bölgesine dünyaya gelen Agüero'nun ailesi yoksuldu ve babası taksi şoförlüğü yapıyordu. Agüero yedi kardeşli ailenin ikinci çocuğuydu. O dönem annesi ve babasının evli olmamasından dolayı annesinin soy ismini alan Agüero'nun doğumu da hayatı gibi mucizelerle dolu oldu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yaşanan sel felaketinde altı buçuk aylık hamile olan anne Adriana sel felaketinden sonra binlerce insan gibi yaşadıkları bölgeyi terk etmek zorunda kaldı. Adriana'nın doğum sancıları başlayınca hastaneye kaldırıldı. Fakat doğuma kadar iki ay kaldığı hastane aile masraflarını karşılayamayınca onları çıkardı ve aile ortada kaldı. La Matanza'daki bir hastane onları kabul edince Adriana doğumu orada gerçekleştirdi. Doğum sırasında bebeğin anne karnında aykırı pozisyonda olması nedeniyle epizyotomi tekniğiyle bebeğin köprücük kemiği kırılarak doğumun yapılması Adriana'yı endişelendirse de kalıcı hasar olmayacağına ikna edildi ve Sergio Agüero dünyaya geldi. Çocukluk yılları Florencio Varela bölgesinde geçen Agüero, Kum Kum adlı Japon çizgi filmini çok seviyordu ve hep bu kelimeyi kullandığı için başta dedesi olmak üzere çevresindekiler ona Kun demeye başladı ve lakabı da bu oldu. bin dokuz yüz doksan bir yılında mahallenin boş arsalarında top oynamaya başlayan Agüero, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Independiente'nin altyapısına girdi. Independiente genç takım antrenörü Ricardo Bochini'nin o günlere dair sözlerine birlikte bakalım. Onunla tanıştığımda dokuz ya da on yaşındaydı. Kısaydı ama çok yetenekliydi. O yaşta bir çocuğa göre çok sert şutlar çekiyordu. Top geldiğinde karşısına çıkan tüm rakipleri çalımlayıp gol atardı. Etrafındakilerden daha iyi olduğunu görmek zor değildi. O yaşta birçok çocuk teknik anlamda yetenekli olabilir. Onu farklı kılan başka bir şey vardı. O bir savaşçıydı. Ona tekme atmak isteyen bütün savunmacılardan daha sertti. Herkes ona vurmak istiyordu. Çünkü bir türlü durduramıyorlardı. bin dokuz yüz doksan yedide Independiente'ye geldiğinde Kun denen çocuk bir harika diye efsanesi iyice yayılmaya başladı. iki bin üçte takım kötü giderken teknik direktör Oscar on beş yaşına gireli henüz otuz beş gün olmasına rağmen Kun'a San Lorenzo'ya karşı forma giyme şansını verdi. Bugün bile Arjantin Ligi'nde forma giymiş en genç oyuncu unvanına sahip ve bu unvanı kayınpederi Maradona'dan devralmıştı. Ki Maradona bu unvanı on yedi yaşında almıştı. Independiente ile otuz sekiz maça çıkan Agüero on sekiz gol attı ve Avrupa kulüplerinin dikkatini çekti. Arjantin yirmi yaş altı ile iki bin beş yirmi yaş altı Dünya Kupası'nı kazandığında Messi ile Arjantin kadrosunda Sergio Agüero da yer aldı. Atletico Madrid iki bin altı yazı geldiğinde Agüero'yu yirmi bir nokta yedi milyon euroya transfer etti. Henüz on sekiz yaşında olan ve o dönem Arjantin'de rekor bir bedelle transferi gerçekleşen Agüero, Atletico Madrid'de harikalar yarattı. iki bin yedi yılında ise Arjantin'e yirmi yaş altı Dünya Kupası şampiyonluğuna ulaşan Agüero gol kralı oldu ve turnuvanın en iyi oyuncusu seçildi. Atletico Madrid'de ligde ilk sezonunda Fernando Torres'in forvetteki partneri olan Agüero altı gol attı. Fernando Torres'in o dönem Liverpool'a transfer olmasıyla birlikte Agüero, Diego Forlan'la beraber oynadı ve ikili muhteşem bir performans ortaya koydu. Agüero La Liga'da on dokuz gollük bir performans sergilerken o yıl hayatına Arjantinli efsane isim Maradona'nın kızı Giannina Maradona girdi. Hazır tatlı konulardan konuşurken biz de biraz tatlı bir şeyler yemek istedik ve Yemeksepeti Banabi sayesinde istediklerimiz kapımıza kadar geldi. Siz de Yemeksepeti uygulamasını indirerek Yemeksepeti Banabi'den tüm market ihtiyaçlarınıza ve kampanyalı ürünlere hızlıca ulaşabilirsiniz. İspanya'da iki bin sekiz yılında evlenen çiftin ertesi yıl Benjamin adında bir oğlu oldu. Dedesi Maradona, babası Agüero olan bir çocuk Benjamin. iki bin dokuz iki bin on yılında UEFA Kupası'nda yoluna kayıpsız devam eden Agüero ve Forlan'la Atletico Madrid o sezon ligde istediği konumda olmasa bile finale kadar yükseldi ve Fulham'ı Agüero'nun Forlan'a yaptığı iki asiste yenerek tarihinde ilk kez UEFA Kupası şampiyonu oldu. Şampiyonluktan birkaç ay sonra Şampiyonlar Ligi şampiyonu Inter'le Süper Kupa maçında karşılaşan Atletico Madrid yine Agüero'nun bir gol attığı maçta iki sıfır kazanarak ikinci büyük kupasını kazanmış oldu. iki bin on bir yazına gelindiğinde Atletico Madrid'de iki yüz otuz bir maça çıkan Agüero yüz bir gol ve kırk beş asistlik bir performans göstererek kulübe veda etti ve Manchester City'ye kırk milyon euroya transfer oldu. Agüero transferiyle birlikte yeni bir başlangıca imza atarken evliliğinde ise yolun sonuna geldi ve Giannina Maradona ile iki bin on iki yılında boşandı. Giannina oğlu Benjamin'le birlikte Arjantin'e dönünce Agüero'nun Manchester City kariyerinin ilk yılları özel hayatında yaşadığı problemlerle başladı. Her ne kadar Giannina'nın Manchester'da yaşamak istememesi yüzünden bu evliliğin bittiği konuşulsa da Agüero ayrılıktan kısa bir süre sonra yeni aşklara yelken açmaya başlamıştı bile. Bu kadar magazin yeter. Gelin Manchester City'de yıldız ismin neler yaptığını birlikte bakalım. Manchester City kariyerinde altı İngiltere Lig Kupası, bir F A Kupası, üç Community Shield Kupası ve beş Premier Lig şampiyonluğu yaşarken üç yüz doksan maça çıktı ve iki yüz altmış gol, yetmiş üç asist yaptı. Agüero on beş yaşından beri arkadaşı olan Messi ile aynı takımda yer almak için City'den ayrıldı ve Barcelona'ya geçtiğimiz yaz transfer oldu. Çokça gündem olan Guardiola ile ilişkisine gelirsek, Agüero'nun City kariyerinde Pep Guardiola önemli bir yer tutuyor. City ile yaşadığı beş şampiyonluğun üçü Guardiola önderliğinde gelirken ikilinin ilişkisi ise sürekli değişkenlik gösterdi. Agüero'nun babası oğlunun City'den ayrılırken üzülen Guardiola'ya inanmadığını ve Guardiola'nın oğlunu takımda hiçbir zaman istemediğini söylemişti. Guardiola'ya inanmıyorum. Sergio'yu hiç istemedi ve tüm Takımlarında kahraman kendi olmak istiyor. Yani biraz haksızlık etmiş sanki Guardiola'ya ama belki ben taraflı bakıyorumdur. <laughs> Milli takım kariyerine gelirsek. Genç yaşlarda yaşadığı iki yirmi yaş altı dünya şampiyonluğu sonrası Arjantin'de iki bin dokuz olimpiyatlarında altın madalya kazanan Agüero, Dünya Kupası'nı kazanmaya ise iki bin on dört yılında çok yaklaşmış, finalde Almanya'ya bir sıfır kaybetmişlerdi. Arjantin'le en büyük mutluluğunu geçtiğimiz yaz yaşayan Agüero, yirmi sekiz yıl sonra Copa Amerika'yı ülkesine kazandırdı. Arjantin'le ilk maçına iki bin altı yılında çıkan Agüero o günden sonra Arjantin'in formasını yüz bir kez giydi ve kırk bir gol attı. Saçlarımı tarayıp tünelden Messi ile birlikte çıktığımı gören rakipler bizden korkacak. Çünkü bizden daha çirkin olduklarını fark edecekler. Son olarak duygusal basın toplantısında Yıldız isminin açıklamalarına birlikte göz atalım.
Nada, la verdad que estoy muy orgulloso por, por mi carrera, muy feliz. Eh, nada, siempre he soñado jugar al fútbol de, de los cinco años que,
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Agüero'nun bundan sonraki hayatı nasıl olacak? Babası gerçekten Guardiola'ya haksızlık etmiş mi? Yorumlara bekliyoruz.